Olarak buradaydım. Bu meydanda miting yaptık. 8 belediye aldık o zaman. Sevgili Ardanuçlular, İncilli köyünde bir vatandaşımızı kaybettik. Allah rahmet etsin. İşte sevgili Ardanuçlular, Başbakan konuşurken susmuyor ama biz sela okunurken saygı göstereceğiz ve bekleyeceğiz. Sevgili Ardanuçlular, 5 yıl önce yine seçimler vardı. Biz 8 belediyede Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dalgalandırdık. Ancak Ardanuç'ta bir farklı dalgalandırdık. Nasıl dalgalandırdık? %68'le dalgalandırdık. Sevgili Ardanuçlular, 30 Mart akşamı, şimdi o zaman 12 belediyemiz vardı, şimdi 9 belediyemiz var. 3 belediyeyi kapattılar. Bu belediyeleri kapattıranlar nasıl oy isteyecekler merak ediyoruz hepimiz. Yine Ardanuç'ta ben öyle ümit ediyorum ki siz %80'lerle yine Türkiye'nin şampiyonu olacaksınız. Sevgili Ardanuçlular, biz saatlere riayet edeceğiz. Onun için sadece bir selamlayayım dedim. Bir de öncelikle şu Ardanuç ilçe örgütünü, Ardanuç yönetimini 5 yıl önce ve 30 Mart akşamı Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok büyük destek vereceğiniz için hem örgütümüzü, hem adaylarımızı, hem Ardanuç halkını yürekten kutluyorum. Sevgili Ardanuçlular, her zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında oldunuz. Ben sizlerle gurur duyuyorum. Siyaseti gençlere bıraktım, milletvekilliğini noktaladım, milletvekilliğini bıraktım ama Ardanuç'u bırakmadım, sizleri bırakmadım. Hepinize sevgiler, saygılar, sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz Sayın Milletvekilim. Evet, biz de Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili oldun mu öyle bırakmak yok, hizmete devam. Yine hizmetlerine devam eden çok değerli milletvekilimiz Yüksel Çorbacıoğlu.
Sevgili Ardanuçlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yüzünüzdeki gülücükler 30 Mart'ta çok rahat bir şekilde tekrar Yıldırım Demir'i belediye başkanı yapacağınızı gösteriyor. Ve tabii ekibiyle yapacaksınız, 8-0 yapacaksınız. Bunun yanında Artvin'de de Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm Artvin'de etkin olabilmesi için Tahsin Şentürk ve Dinçer Keser kardeşimi ikisini birden göndereceksiniz. Öyle Tahsin'i yalnız göndermek yok. Orada yetim kalır, yolunu kaybeder, o nedenle beraber gidecekler. Değerli arkadaşlar, söyleyecek çok şey var ama vakit yok. Şimdi bizim yaptığımız, hani de ben 5 sene önce söylemiştim bunların dikili ağacı yok diye, ben de burada Yıldırım Demir ve ekibinin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin diktiği ağaçları gösterdim. Şimdi biraz önce Yıldırım Demir konuşurken dedi ki, geldiler konuşmayı benim yaptığım salonda yaptılar, öyle mi Yıldırım Başkan? Yani söylenecek bir söz yok. Sözümü uzatmayacağım. Biz ne yapacağımızı biliyoruz. Yalnız Seçkin kardeşim il başkanı bir şey söyledi. AKP'liler dedi, pusu attılar dedi, saklanıyorlar dedi. Aslında şunu söylemek istedi. AKP'liler korktukları için saklanıyorlar arkadaşlar. Korkuyorlar. Şimdi başbakan demiş ki gidin Ardanuç'u alın. Ya sayın başbakanım nasıl alalım efendim, onu gücümüz yetmez demişler, ben arkanızdayım. Buna rağmen meydana çıkamıyorlar. Seçkin başkan neredesin? Onun için görünmüyor AKP'liler. Bunlar ne kadar korkarsa korksunlar. Yok Twitter'ı yasaklamışlar, yok medyayı yasaklamışlar, internet yasası, hakimler yasası, savcıyı değiştir, emniyeti değil, ne yaparsan yap. Korkunun ecele faydası yok. Başbakan gidecek. Ama bu başbakanı buradan ilan ediyorum. Bu millet kovalayacak. En önde de Ardanuçlular koşacak onu kovalarken. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Başarı ve belediye sizlerin olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, değerli milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Bu dönem biliyorsunuz, daha doğrusu geçtiğimiz genel seçimlerde yine ön seçim oldu. Ön seçimde yarışan değerli milletvekillerimiz yine burada hep beraber el ele kol kolayız. Şimdi ben söylemiyorum. Kendisi söylemişti, onun söylediklerini söyleyeceğim. Dedi ki beni milletvekili yapın, Türkiye'de Artvin'den başlayarak milletvekili anlayışını değiştireceğim. Yalnızca seçimden seçime değil, her gün çalışacağım, bıktıracağım sizin yanınıza gelmekten. Sayın Uğur Bayraktar bıktırdı mı? Bıktırdı, bıktırdı. Bıktırdı, niye bıktırdı biliyor musun? Geçen gün bir beraber ziyaretlerimizde bir yorgancıydı da herhalde, değerli milletvekilim. Yorgancı bir esnafımızın yanına gittik. Ha dedik ki tamam anladık ya, geliyorsun dedi ya. Bu 10 oldu dedi ya. Tamam size vereceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğiz dedi. Ben öncelikle değerli milletvekillerim alınmasınlar ama şu an milletvekilim olduğu için bir teşekkür etmek istiyorum kendilerine. Bu yıl değerli yönetimimize, il yönetimimize ve yerel yönetimlere çok büyük katkıları olan, ülkenin sorunlarını televizyonda da izlediğimiz CHP grubunun incilerini yüz yüze Artvin'in dinlemesini sağlayan, sağladı mı? Kimler geldi buraya? Gülsüm Bilgehan, Murat Karayalçın, siz sayın. Muharrem İnce, Balbay getiremedik, o erken döndü. Kamer Genç, başka Süheyl Batum iki kez geldi. O, Oktay Ekşi'yi Üsmen'le gönderdik, buraya gelmedi. Oktay Ekşi buraya gelmedi. Oktay Ekşi de geldi, Artvinlerle buluştu ama buraya gelmedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin incilerini teker teker Artvinlerin ayağına getiren, il yönetimlerine, yerel yönetimlere üstün katkılar sunan, Ankara'daki gözümüz, kulağımız, Artvin'imizin gururu, Ardanuç'un uğuru, Sayın Milletvekili Uğur Bayraktutan. Buyurun Sayın Milletvekili.
Senin için, onun için, bizim için yürüyor da Yıldırım Demir. Bu halkın oğlu, o Ardanuçlu. Yürüyor da Yıldırım Demir. Bu halkın oğlu.